TeknoSeyir'e hoş geldiniz. E3 serimiz devam ediyor. Electronic Arts bu seferki konuğumuz.
Evet. Önemli tabii ki Electronic Arts'ın
Ya Murat şöyle başlıklara bakınca zaten önemli oldu anlaşılıyor.
değil mi? <laughs> Evet.
<laughs>
Valla şöyle şimdi işte konsol bağımlı değiliz artık. Hani Sony deyince Sony'ye özel, Microsoft deyince Xbox'a özel.
Hı hı.
Ama Electronic Arts herkese üretiyor.
Herkese evet.
Şimdi bakacağız hemen. Bu arada şey soranlar oluyor, onu söylemeyi unuttum. Ya Uğur niye katılmadı diye. Uğur Ankara'da.
Hı hı.
Tabii ki gelip sırf bu yayın için buraya gelecek hali yok. Adam orada çalışıyor. İşi gücü var.
Tabii.
O yüzden biz yapıyoruz. Şimdi ilk önce senin de ekranda gördüğün gibi Hitman var.
Hı hı.
Hitman'in yenisi. Şöyle söyleyeyim.
Bir ismi var mı yoksa Hitman mi sadece?
Hitman. Hitman.
Hı.
Ama burada oyunla ilgili hiçbir şey görmüyorsun. Bu tamamen böyle bir trailer.
Hı hı.
Sadece bizim Hitman'imizi görüyorsun. En azından o değişmemiş. Adamların vurgusu şu. Diyorlar ki bu oyunda hakikaten serbestliği yaşayacaksınız.
Hı.
Çünkü bir önceki oyunda işte bir önceki
Serbestlik derken ortam olarak mı yani ne? Konu olarak mı?
hedefini yok etme tarzı olarak.
Ha, anladım.
Çünkü diğer oyun, bir önceki oyun baya baya bir aksiyon oyunuydu.
Hı hı.
Hani tamam şey vardı yine sağda solda böyle yani sessizce işini bitirmek için, daha profesyonel olarak halde bitirmek için gerekli şeyler vardı ama seni oyun bariz bir şekilde aksiyona teşvik ediyordu.
Hı.
Yani teşvik o tarafaydı. Komple Hitman'den uzaklaşılmamıştı. Hatta böyle Batman oyunlarında falan o dedektif modu falan var. O tarz şeyler eklendi falan oyuna.
Hı.
Şimdi burada adamlar o yüzden Hitman'in ana kitlesinin istediği şeyi bildiği için işte basın bülteni geldi hatta sırf bu oyun için. Bu oyunda serbestsiniz vurgusunu yapıyorlar.
Hı hı.
Bir şekilde online tarafı da yine olacak oyunun. Ama çok fazla da bilgi yok. Zaten hani oyun içi bir şey de gösteremiyoruz.
Çıkış tarihi belli mi Murat?
Çıkış tarihi bana gelen, ben bugün bülteni geldi. 8 Aralık 2015.
Hı hı.
Yani 2016 değil hani.
Hı, iyi. Değil. Ama o gecikir 16 olur kesin.
<laughs> Ya inşallah gecikmez ama Aralık sonunda burada olacak, Aralığın başında burada olacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Şöyle esas hani benim daha doğrusu E3'te görmek istediğim oyun Mass Effect'ti.
Hı
Çünkü biz bunu bir senedir falan biliyoruz zaten yeni Mass Effect'in olacağını.
hı.
Tabii orada
Çok güzel bir demo yapmışlar ya. Bu
ya demo güzel de
ha şöyle bakıyorsun ne alaka diyorsun önce Mass Effect'le değil mi?
evet ya öyle de ne anlatıyor yani hiçbir şey anlamıyorsun.
Bunu bir şey sunmuyor diyor. <laughs>
Yani zaten Ya, şöyle adamlar sadece oyunun adı artık Andromeda.
Orası öyle.
Mass Effect 4 ama Andromeda.
Hı hı. Hı hı.
Şunu anlıyoruz ki yeni bir başlangıç var.
Hı
Hani Shepard'ın karakteri tekrar geri dönecek mi? Ben şu edindiğim izlenimlerden bayağı bir reset olduğuna inanıyorum.
hı.
Hani eski karakterimizi canlandırmayacağız. Yeni bir hikaye, yeni yaratık türleri. Zaten Andromeda sistemi. Bambaşka bir yerdeyiz. Şu birazcık belki oyun içi.
Yani eskisini zaten hani 3'te sonlanmış mıydı artık?
Ya 3'te sonlanmıştı.
Değil mi? Yani üçlemeydi o.
Yani süründürmenin anlamı yok.
Yok.
Orada hatta biliyorsun sonuyla ilgili bayağı bir sorun çıkmıştı.
Hı hı.
İşte görüyorsun her şey yenilik vurgusuyla ama başka hiçbir şey yok. Zaten bu oyunun çıkışında daha çok var.
Hı hı.
Yani bu oyun bir E3 daha görecek muhtemelen. Bir sonrakinde biz bir şeyler göreceğiz.
Hı.
Ya şunlar falan bunlar oyun grafikleri gibi gözükmüyor zaten.
Evet.
2016. İşte dediğim gibi sonunda o da olursa, bir aksilik olmazsa. Tamam, şeyde aksiyon tarafında eski oyunlardan bir aşağı kalır tarafı yok.
Hı hı.
Ama bu kadar işte bütün bildiğimiz.
Yani Mass Effect ismini kullanarak yeni bir şeyler yapacaklar.
Evet, ben memnunum.
Bakalım.
Yani yeni başlangıç olmasına, eskisini süründürmemelerine.
Tabii.
Çünkü o hikaye noktalandı artık.
Hı hı.
Yani devam ettirmeye çalışmaları biraz tuhaf olurdu. Çok zorlama olurdu. Burada yeni ırklar mırklar yeniden başlıyoruz.
Doğru, doğru.
Biz zaten Mass Effect'in hikayesinin yanında mekaniklerini, ortamını sevdik.
Evet.
Ortam, mekanikler daha da gelişerek geri gelecek. Güzel yani ben mutluyum.
Hı hı.
Şöyle Need for Speed araya sıkıştı. Şöyle onun da bak bu da şey, bunda da numara yok. Bu da Need for Speed.
Hı. Yeni bir şey mi böyle acaba, adet mi başlatacak Electronic Arts?
Kasım ayında geliyor. Evet.
Hitman, Need for Speed sadece.
Bir çeşit hani şey gibi bakabiliriz belki oyunlara. Hani o da birazcık eskiden sıyrıldık, yeniden başladık havası veriyor oyuna.
Hı.
Hani işte bu da yine oyundan bir iki görüntü ama pek bir şey anlatmıyor bize.
Kasım mı dedin? Ne zaman mı?
Kasım. Evet, yani bunun tarihi yakın.
Hı.
Yine 3 platformda da PC, PS4 ve Xbox One'da çıkacak karşımıza Need for Speed.
Hı hı. Güzel.
Star Wars'tan 3 haber var. Bir tanesi Knights of the Fallen Empire. Bu expansion
Hı hı.
Knights of the Old Republic expansion'ı 27 Ekim'de gelecek. Bu online tarafı biliyorsun Star Wars'un. Bilmiyorum hani çok fazla oynayanları var mı? Çok başarılı mı? Yani benim etrafımda yok.
Hı hı.
Yorumlara yazsınlar oynayanlar varsa. Şeyler bunun Old Republic'in videoları filminden iyiydi. Yani ben öyle sadece videolarını izliyordum oyunun.
Hı hı.
Yine çok güzel bir demo yapmışlar. Güzel bir, yani yine sadece oturup videolarını izlesen zevk alacağın güzel bir expansion yapmışlar ama tabii oynanabilirliğine ne kattığını oynayanlar görecekler 27 Ekim'de. Esas olay tabii hepimizin beklediği Star Wars'un Battlefront'u. Bu Battlefront yeni bir şey değil.
Hı hı.
Battlefield'ın aslında Star Wars skin'i giydirilmiş hali.
Giydirilmiş hali.
Evet.
Ama güzel giydirilmiş.
Maalesef önceki oyunlarda da o kadardı işte.
<laughs>
Yani diyorsun yine Battlefield oynuyoruz biz.
Hı hı. Hı
Ve hani hikaye modları çok uyduruktu.
hı.
Zaten hani yok gibi bir şeydi de. Multiplayer'de de o kadar zevk vermiyor. Ben çok oynadım da. O şeyi hissediyorsun. Böyle hakikaten Battlefield oynuyorsun.
Hı.
Yani tekrar tekrar bir yenilik yok.
Aynı şeyi tekrar oynuyorsun hissi geliyor. Hı
O şeyi vermiyordu. Bir de bilmiyorum, bende bu oldu sadece. Bir Star Wars evrenine girdiğin hissiyatını çok fazla veremiyordu. Biraz da o şeye bağlı tabii.
hı.
Hikaye zayıf olunca seni böyle yani bir içine giremiyorsun şeyin. Bir tane sanki bir mod oynarmış havası oluyor.
Hı.
Biraz havada kalıyor. Şimdi burada da ne olacak bilmiyorum hikaye bağlamında. Şöyle göstereyim.
Sonuçta bu gameplay diyorlar.
Bu gameplay, bu artık oyun.
Hani daha önce de bir gameplay videosu yayınlanmıştı. Çok film gibiydi o.
Yani o şeyde in-game footage dedikleri, yani oyundan alınma bir görüntüler.
Hı. Hı hı.
Oyun motorunun üretilen bir videoydu. Bu artık oyunun kendisi.
5 dakikalık bir video Murat. Benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum.
Burada tabii bizi aldatan bir şey var hem de. Bu multiplayer'dan bir görüntü.
Hı hı.
Ama hepsi senaryo aslında.
Senaryo gereği yapılmış, evet.
Yani öyle yapmışlar.
Ama böyle şeyler yaşanmaz mı acaba? Belki de yaşanır.
Yaşanabilir. Niye yaşanmasın?
Ya bilmiyorum şimdi mesela şu büyük robotları devirmek vesaire şeyler olacak mı?
Ya mümkün tabii ki. Ama zaten hani geçişleri göreceksin. Hep bir senaryo dahilinde oynamışlar.
Hı hı.
Böyle olmuyor gerçek oyun. Millet bir defa böyle ortalıkta deli dana gibi çok koşturmuyor. Yoksa indirirler hemen.
İndiriyorlar, evet.
Baksana adam elinde tabanca şeyi vuruyor. Bunu vuruyor. Ama o onu o kadar vurmuyor.
Ya şu şeyler falan güzel olmuş ya. Jetpack'le fırlayıp hemen bir yerlere kaçma, saklanma.
Tabii tabii. Şimdi oyun gördüğün gibi zaten direkt filmlerdeki sahnelerden alınma.
Hı hı.
Yani işte o oyunun içine girme hissiyatını baya baya yaşatacak sana. Direkt çünkü filmi yaşıyorsun yeniden.
Hı hı.
Hatta bunun çıkış tarihi de birazcık şey işte 17 Kasım. Bir süre sonra yeni film geliyor. Force Awakens geliyor.
Hı
Bunda muhtemelen onun da şeyleri olacak. Hatta pre-order yapanlara olacak diye biliyorum. Oradan da bir harita göreceğiz.
hı.
Ama ana olarak gördüğün gibi esas üçlemenin mekanları, oradaki sahneler, mekanlar. Valla çok güzel gözüktüğü ne hiçbir şüphe yok. Burada hakikaten başka, yani Star Wars oynuyorsun. Bir an, bu seni bir Battlefield oynuyormuş hissinden alıyor, uzaklaştırıyor.
Hı hı. Ya baksana yani işte TIE Fighter'lar olsun, X-Wing'ler olsun geliyor.
Tabii.
Yok işte ayağını bağlıyorsun, deviriyorsun falan Murat, bilmiyorum yani.
İşte Star Wars'taki tabii Star Wars'ta gördüğün şeyleri görüyorsun.
Beni heveslendirdi açıkçası.
O güzel. Zaten seni oyuna o sokuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani grafiklerinden tut silahların kullanımına, işte senin dediğin gibi bak şimdi kancayı atıyor. AT-AT'ye. Walker'a.
Hı hı.
Bak hop attı.
Şu hareketi ben yıllar önce TIE Fighter'da yaptığımı hatırlıyorum.
Evet.
Bir görevinde öyle bir şey yapmaya çalışıyorduk.
Hop. Artı işte yine klasik Battlefield'lerde olduğu gibi hava savaşları.
Hı hı. Bakalım acaba gerçekten oyun bu keyfi verecek mi?
Bu da gayet güzel. Verir bence. Ama önemli olan şu. Şimdi bu kadar unsur var. Bunların tabii işte bir arada çalışması yine az önce yani seyircilere de söylemiştim yani arkadaşlarınla oynayınca zevkli oluyor diye.
Hı.
Birazcık yine takım olman lazım ki kazanma hissiyatını da olsun. Böyle çok dağılmaman lazım.
Ya tabii.
Bir de burada ben şeye yani çok adam var gibi geldi bana.
Hı hı.
Hani bunların hepsi gerçek oyuncu mu yoksa yapay zeka var mı? Hani söylemiştim ya mesela Halo'da da aynı şey olacak diye. Hem yapay zekanın oynattığı adamlar olacak hem gerçek adamlar. Bence birazcık öyle şeyler var burada.
Olabilir.
Her oyuncu gerçek değil.
Hı hı.
Çünkü biraz fazla kalabalık gözüktü gözüme.
Ya olabilir. Belki hani demo açısından öyle de yapmış olabilirler. Belki gerçekte tamamen gerçek kişiler oynayacaktır.
Aha.
Ya mesela bu sonuna doğru çok göstermiyorlar gerçi bir ışın kılıcı sahnesi var. Bilmiyorum oyunda mesela ışın kılıcıyla nasıl olur?
İşte.
Böyle bir şey olma ihtimali var mı?
Valla bu şey tabii olacak. Oyunda kesinlikle olacak. Burada şey bilmiyoruz tabii. Yani Darth Vader'ı kim oynayacak oyunda?
İşte onu diyorum yani şu, çünkü sonuçta şu garibanlar <laughs> sen ben olursak olmaz yani.
Ona bir sistem getirirler. Tabii.
Adam uzaktan şöyle yapıyor, dağılıp gidiyorsun.
Tabii. Ya o birazcık biraz şov ağırlıklı burada.
Bir de yani muhtemelen ben de öyle düşündüm. Çünkü sonuçta kılıç dövüşü yapmak da çok kolay değil.
Değil, evet. Ya onu oturturlar o sistemi bir şekilde görürüz. Onsuz olmaz yani.
Oturturlarsa çok güzel olur.
Tabii.
Muhteşem olur ama bilmiyorum bakalım.
17 Kasım demiştim. Yine Xbox, PS4 ve PC'de tabii ki de çıkacak, göreceğiz.
Hı hı.
Bir de şey var. Galaxy of Heroes var. O da iOS ve Android'e çıkacak bir kart oyunu. Yani kart oyunları da bir yandan çıkmaya devam ediyor.
Hı
Her firmadan bir şey geliyor.
hı.
Bu da Star Wars'unki. Arada şey var. Plants vs. Zombies Garden Warfare 2.
Hı.
Ben onu çok sevdiğim bir oyun.
Evet, çok güzel bir oyun.
O gelecek. Şöyle devam edeyim. Arada tabii ki Electronic Arts der diyoruz. FIFA'sız olmaz. FIFA 16.
Yani her yıl yenisi çıkıyor artık.
NBA ve Madden da güncellenecek.
Hı hı.
Bunlar rutin zaten. Hani bunu bekliyorsun. NBA'de şey koymuşlar mesela, yüz tarama özelliğini çok geliştirmişler. Seni oyuna ekleyecekler o şekilde karakterlere.
Hı.
Burada da işte şeyleri tanıtıyor. Yeni mekanikleri oyunun. Ha, bunlar zaten beklenen şeyler. Çünkü her sene çıkıyor nasıl olsa.
Evet.
Bir FIFA çıkıyor.
Burada nasıl yapıldığını mı gösteriyor?
Motion capture.
Messi'yi mi oynatmışlar?
Evet.
Meraklıları bekleyecekler. Şöyle bakayım başka neyim var. Mirror's Edge var.
Hı.
Catalyst. Bu oyun, evet, bu oyun da biliyorsun meraklısı çoktur.
Bu da bayağıdır bekleniyordu değil mi? Hı hı.
Onlar da herhalde gördüklerine sevindiler bunu. 27 Şubat'ta bu gelecek. Yani 2016'ya sarkacak. Kendine has bir oyun.
Hı hı.
Yani kendi kitlesini oluşturmayı başaran oyunlardan bir tanesi. Tabii ki de devam ettiriyorlar. Yine akrobasiler tam gaz devam.
İnsanı koşmaya teşvik eden bir oyun.
Ya işte bak, Lara Croft'ta başına felaketler geliyor. Orada da çok koşturuyorsun.
Hı hı.
Burada o kadar değil. Ama köken olarak baktığın zaman evet, hoplamalı zıplamalı oyunlar işte.
Hı hı.
Bu en iyilerinden bir tanesi. Şöyle.
Başka neler var?
Şu enteresan. Yani bunu hiçbir zaman oynamayacağım ama acayip beğendim. Unravel.
Niye hiçbir zaman oynamayacağım diyorsun?
Platform oyunu. Ben böyle oyunlar oynamıyorum artık. Hem zaten zamanım yok.
Hı
Platform oyunu. Ya bu oyunu sırf ortamı görmek için alıp oynayabilirsin.
hı.
Yani canın sıkıldığında gez böyle. Sadece gez yani. <laughs> İçin açılsın.
Konusu neymiş oyunun?
Yani şu bizim karakterimiz. Bunun maceraları diyeyim sana.
Yalnız bu söküle söküle gidiyor.
İşte Unravel oradan geliyor zaten.
<laughs>
<laughs> Puzzle oyunu. Puzzle çözüyorsun.
Hı hı.
Belalardan kurtulmak için ama o işte çok fazla çözülmemen gerekiyor.
Hmm. Güzelmiş ama ya. Ben beğendim bayağı şeyini.
Acayip güzel. Şuna baksana. Sanat eseri yapmış adamlar.
Bunu Uğur'a şey yaptırırız.
Tam Uğur için yapılmış, evet.
Evet. Aman. <laughs>
Acayip iyi ya.
Evet ya çok değişik böyle.
Baksana şuraya. Su efektleri falan muazzam.
Evet.
Ya önde bir efekt var. Arkada da bak güzel bir mekanlar var.
Ya ortam falan evet çok güzel. Bir de çok farklı yerler bak hep. Yani böyle hep ormanda değil böyle karlı yerlerde geçiyor işte atıyorum eski lastikler, arabalar falan bir şeyler.
Evet.
Değişik olmuş gerçekten.
Ya benim çok hoşuma gitti.
Bir fizik etkileri de var.
Tabii tabii bayağı var. Küçük şirin bir oyun.
Evet, güzelmiş.
İşte Electronic Arts böyleydi Hamdi. Baktığın zaman Mass Effect'le ilgili hiçbir şey açıklanmaması, pek bir şey açıklanmaması bir hayal kırıklığı. Bir de oyun ta 2016'nın sonuna sarkacak.
Hı.
Hitman iyi oldu. Onun zaten seviyoruz Hitman'i.
Hı hı.
Biraz da hani köklerine dönecek oyun nihayet. O iyi haberdi. İşte Battlefront orada kesinlikle benim de alacağım mecburen bir oyun.
<laughs> Mecbur. <laughs> El mahkum diyorsun.
<laughs> Evet. Valla göründüğü gibi ise bence hayal kırıklığına uğratmayacak. Heyecanla bekliyoruz.
Hı hı.
Ötekiler hani biraz daha türü sevenlerin oyunu, Mirror's Edge falan. Ya da NBA 16.
Ya el mahkum oyunlardan biri FIFA 16 Murat. Hani bilmiyorum sen ilgilenmezsin ama.
Tabii FIFA 16 o zaman sen alacaksın. Yok, benim hiç alakam yok. O artık sen oynarsın.
Hı
Böyle böyle hani şimdi oyun firmaları bir şey açıkladığı zaman mesela Microsoft'ta donanım da konuşabiliyorsun. İşte Sony'de vesaire donanımcılardan bunlardan oyun konuşuyorsun.
hı hı. Hı. Evet.
Çok da fazla şey yok. Bunlar zaten yeter. Baksana Kasım ve Ekim'e ne kadar çok oyun saydık.
Yani.
Bunların hangi birini alacaksın?
Hı hı.
Hangi hepsini alabilecek parayı buldun? Ne zaman oynayacaksın?
Değil mi?
Yani hani çocukların bile işi zor. Hani biz zaten ölmüşüz ama çocukların işi zor.
Abi ne bileyim yeni nesiller biraz daha şanslı galiba Murat bu konuda.
Bilmiyorum.
Bizim zamanımızda da vardı oyunlar da bu kadar çok zengin miydi? Biz mi acaba şey yaptık, unuttuk oynadığımız zamanları?
Ya bizde de çok oyun vardı. Hatta bizde oyun yapmak çok daha kısa zamanda basitliğinden dolayı çok sürekli oyun çıkıyordu.
Hmm.
Biz bir disketle oyunlardan geliyorduk, başladık.
İşte multiplayer yoktu tabii o zamanlar bu kadar.
Evet işte bir de şey vardı tabii bizim zamanımızda Türkiye'de bandrollü kaçak oyunlar satılırdı.
Hmm.
Bandrollü, devletin bandrol bastığı 2,5 liraya alırdın sen.
İyiymiş.
Orijinal oyun alırdın göya.
Hı hı.
Şimdi oyun almak istiyorsun 50 dolar. Çocuk bunu nasıl alacak?
Değil mi?
Ki 50 dolar dediğim 50-60 dolar PC oyunu. Hani konsola geldiğin zaman 250 lira istiyorlar senden.
Hı hı.
İyice uçtular gittiler.
Doğru.
Yani bir yandan da hani çocuk hepsini oynamak istiyor ama kaçını alabilecek? Yani şanslı mı şanssız mı artık orasında sen karar ver. Bir de aldın zaman.
Hı hı.
Artık çocuklar bile meşgul.
Ama şimdi bak okullar bitti. Bütün yaz boyunca istediğin kadar oyna.
Okullar bitti de başladığı zaman da denk geliyor. Yani bunların hepsi.
E doğru orası öyle de işte bu aralar yeni çıkmış olanlardan oynayabilirsin.
Yani yaza denk gelen hiçbir şey yok. Bu aralar oynayanlar şanslı tabii ama bu tam işte okula dönüş sezonunda denk gelecek.
Hı hı. Doğru doğru. Sonbahar, kış sezonu tamamen.
Bu şeye tekabül ediyor aslında. Orada biliyorsun uzun bir Noel tatili falan oluyor.
Hı hı. Hı
Bu oraya tekabül edecek onların.
hı.
Orada oynayacaklar ama bizde tabii öyle şeyler olmadığı için şey değil.
Hı. Doğru.
Maalesef bir sıralama yapmak, bir öncelik sıralaması yapmak zorundasın bu kadar oyun. Yani sırf Electronic Arts'tan yani sadece bir tane şeyi seçsen yapımcıyı, onun oyunlarının hepsini bile oynayamıyorsun. Yani o kadar iyi şeyler.
Hı hı.
Bu E3 acayip zengin gidiyor.
Kesinlikle.
Yani herkes de birkaç oyun birden ha şu mutlaka alınması lazım dediğin oyun çıkıyor.
Hı hı.
İşte Fallout 4 falan var daha işte.
Doğru.
Kesin alınması gereken oyunlar. Daha da bitmedi. Daha hani Sony var sırada.
Hı hı. Değil mi? Daha Sony'den hiçbir şey duymadık.
Hiçbir şey konuşmadık. Oraya geçeceğiz.
E3 yani geçen seneyle alakası yok bence.
Hı hı.
Çok iyi gidiyor. Millet yani firmaların hepsi iyi hazırlanmışlar. Tabii şöyle düşün. Bu oyunlar işte 2015'te çıkanlar, bir de 2016'ları da görüyoruz.
Doğru.
Yani uzun vadeli aslında bakarsan.
Hatta sen dediğin gibi bazılarını belki bir E3 daha görecek.
Bir evet, artı ben şeyden de çok emin değilim. Yani bunlar tamam böyle işte nokta atışı tarih veriyoruz 27 Ekim bilmem ne.
Hı hı.
Hatta birçok oyun ön siparişi açılmış durumda da ertelenme durumları da var birçoğunda.
Gecikmeler olabiliyor tabii. Doğru.
Başımıza gelmedik şeyler değiller.
Hı hı.
Ama inşallah hiçbiri ertelenmez. 2015'te birkaç tanesine iyi kavuşuruz. Çünkü zaten hepimizin bir oyunu alacağız ve <laughs> kapanacağız belli.
Evet.
Herkes kendi sevdiği türü alıp gidecek. Böyle Electronic Arts'ın sunumu da bu kadardı Hamdi.
Hı hı. Peki bir sonraki bölümde görüşmek üzere.